Merhabalar dostlar, arkadaşlar hissenin grafiğine geçmeden önce şöyle bakalım neler olmuş neler olmamış. 24 Eylül 2025 saat 9.02 geçe geldi. Kamu aydınlatma platformu pay alım satım bildirimi olarak karşımıza çıkıyor. Hisse bu arada son bir haftada %30'a yakın düştü, onu söyleyelim. Şimdi hemen haberin ayrıntısına baktığımız zaman ne diyor? Pay satış bilgi formu Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ. 23 Eylül 2025 tarihinde Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ payları ilgili olarak 3 lira 10 kuruş ve 3 lira 29 TL fiyat aralığından ki bugün arkadaşlar bakın 2 lira 92 kuruş. İşlem ne zaman yapılmış? 23 Eylül dün yapılmış. Haber ne zaman gelmiş? Bugün gelmiş. Dün arkadaşlar 3 lira 10 kuruşla 3 lira 29 kuruş arasında satış yapılmış. Hissenin fiyatı bugün 2 lira 92 kuruş. Ne yapılmış? 135 milyon TL toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir diyor. Diyen kim arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Cem Oluklu Yönetim Kurulu Başkanı. Mevcut hissesi %6.45'miş arkadaşlar. Yani 290 milyon adet hissesi varmış. 155 milyon adet kalmış arkadaşlar. Ciddi bir rakam çıkışı, yarı yarıya ellerindeki neredeyse yarısını satmış gibi gözüküyor. %6.45'ten %3.45'e düşürmüş. Peki grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar sanki bu olay yeni yapılmış bir olay gibi değil. Arkadaşlar 9. ayın 18'inden beri yapıla gelen bir olay mı acaba? Başkaları da mı sattı veya bunu satacağını biliyor muydu? Bir şeyler olmuş gibi gözüküyor. Neyse şu anda grafik böyle düşen bıçak tutulmaz grafiği gibi. 2.66, hatta bakın bugün destek şuradaki destekle tutunmaya çalışmış. 2.85 desteği varmış arkadaşlar. Gün içerisinde 2.87'ye kadar gevşemiş. 2.85'in altındaki desteğimiz 2.64 ve onun altında da arkadaşlar 2.24 desteklerimiz var. Fiyat desteklerimiz. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah devamı gelmez. O %3.45'lik oranı da inşallah satmaz. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.